Oyun Kralı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Minecraft'ın tüm sürümlerini ücretsiz şekilde indirmeyi göstereceğim. İlk önce size verdiğim linkten indiriyorsunuz. Download diyorsunuz. Çok küçük bir yer kaplıyor. Klasörde göster diyorsunuz. Açıyorsunuz. Hatta bir tane, iki tane yüklemişim. Açıyorsunuz, çalıştır diyorsunuz. Gördüğünüz üzere Minecraft'ı açıyor direkt. Ve de tüm sürümler. Team Extreme. Ee, play diyelim. Bakın tüm sürümler var. Ee, hatta bir sekiz dört Optifine'la. Play deyin. Oyuna giriyor. Bu kadar da arkadaşlar. Bir dahaki e, videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.